Abi operasyonu Memati abiler bilecekler mi?
Başını evet.
Sonunu?
Abi hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun abi yeni mekan.
Hepimize.
Hı.
Böyle ihtişama ne gerek vardı yeğenim? Göz var, nazar var.
Abi istedi, biz de yaptık dayı.
Ben çok beğendim dayı. Polat abime helal olsun. Ne kadar üstün zevkleri var.
Sana zaten düğün dernek olsun Kamber.
Dayı, çok para harcadık ama güvenliği cam binadan iyi buranın.
Yeğenim, Yunanlarla harp etmiyoruz ki. Göğün üstü mü yerin altı mı diyelim. Burayı gören herkesin iştahı kabaracak. Bunlar bir yerde gömü bulmuşlar diye.
Abi geliyor.
Güzel olmuş.
Güzeli severiz yaradandan ötürü Polat abi.
Dayı nasıl olmuş?
Osmanlı yıkılmaya yüz tuttuğunda Dolmabahçe Sarayı'nı yaptırmış. Çok da güzelmiş yeğenim.
Bir kere de olumsuz bakma dayı.
Huyum kurusun. Tecrübem çok.
Ellerinize sağlık Memati.
Sağ ol abi.
Allah zalimle mazlumu ayırt etme fırsatı versin.